Herkese merhaba. Bu videoda YouTube'da nasıl reklam verilir? Neden reklam verilir? Bunları da değineceğiz. Ama şimdi öncelikle neden reklam verdiğimizi anlatayım. Biz eğer YouTube kanalımız varsa veya YouTube kanalımızda bir sürü içerikler ürettik. Daha hızlı bir şekilde büyümek istiyoruz. Daha çok insanlara ulaşmak istiyoruz. O zaman günlük minimum 5-2 lira gibi ücretlerle birçok kişiye ulaştırabiliyoruz Google reklamlarla. Evet, bunu sadece bu şekilde yapacağınız ayarlamalarla yapabileceksiniz. Çok lafı uzatmadan hemen YouTube kanalımızı Google Ads'e nasıl bağladığımızı, ardından reklam verirken neleri ayarlamamız gerektiğini gelin birlikte hemen başlayalım. Öncelikle hangi kanalı yapacaksak artık kendi kanalımızın YouTube stüdyosunu açıyoruz ve ardından yapmamız gereken ufak ayarlar var burada. Buradan ayarlar kısmına basıyoruz. Sol aşağıda bulunmakta ve buradan da kanal, ardından gelişmiş ayarlar. Aşağı indiğimizde hesabı bağla kısmına tıklayacağız ve buraya bağlantı adı ve Google Ads müşteri kimliği gerekiyor. Peki ben bunları nereden alacağım? Onu da şuradan alıyoruz. Öncelikle hemen ads.google.com adresine giriyoruz. Oturumu aç diyoruz. Oturumu aç dedikten sonra biliyorsunuz eğer Ads hesabınız yoksa bunları yapmanız da gerekiyor. Yeni bir Google Ads hesabı oluştur. Ve ardından biraz beklememiz gerekecek. Ve burada bizim hesabımız açılmış olacak. Fakat yukarıda gördüğünüz üzere bizim bir numaramız var sağ üstte. Bunu kopyalıyoruz. Ve kanal içeriği, yine ayarlar, eğer kapattıysanız ayarlar, kanal, gelişmiş ayarlara girdikten sonra burada hesabı bağla kısmına tıklıyoruz. Bağlantı isterseniz bunu reklam hesabı olarak ayarlayabilirsiniz istediğiniz şekilde. O kopyaladığımız numarayı da buraya yapıştırıyoruz ve bitti diyoruz. Kaydedildi. Biz buraya tekrardan kaydet diyoruz. Ve ardından tekrar buraya geliyoruz. Google Ads hesabımıza. Burada da profesyonel bir pazarlamacı mısınız? Direkt buraya geçiyoruz ki bizim ihtiyacımız olan YouTube kanalımızı yapmamız. Biz uzman moduna geçin diyoruz. Niye geçtiğimizi buradan anlayacaksınız. Biz bu kadar profesyonel olarak geçmiyoruz. Direkt buradan kampanya olmadan bir hesap oluştura tıklıyoruz. Ardından bunların doğru olduğunu emin olun. Bu seçenekler ise okursanız zaten anlayacaksınız ama kısa bir şekilde eğer evet derseniz performansı iyileştirecek raporlar sunuyor size. Evet derseniz mailinize gelecek. Ben buna evet diyorum ve gönder diyorum. Hesabınızı keşfedin diyor. Ve ardından buradan ayarlar kısmına giriyoruz.
Bakın burada ayarlar kısmına girdik. Buradaki bilgileri doğru bir şekilde doldurun. Adresinizi, posta kodunuzu, ilinizi, telefon numaranızı, her şeyi doldurun ve otomatik ödeme yerine manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Sizin istediğiniz tutarda minimum tutarak manuel ödeme şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bunları ayarladıktan sonra, evet, biz bu ayarları ayarladıktan sonra YouTube hesap bağlantısı isteğinde bulundu. Demincek yaptığımız o numara buraya geçti. Bakın deneme kanalı 1. Gördüğünüz üzere buradan kabul edeceğiz. Bu kabul ediyor musunuz bu kanalı diyor. Evet, kabul ediyoruz. Approve diyoruz ve kanalımız bağlanmıştır. Hatta hemen kontrol edelim. Tekrardan stüdyoya girdik. Ayarlar dedik ve ardından tıkladıktan sonra bakın buradaki onay bekliyor simgesini bir kere yenile çekiyoruz buraya. Ve ardından biraz bekleteceğim. Onaylandı ibaresini görelim. Hemen tekrardan açıyorum. Kanal, gelişmiş ayarlar. Gördüğünüz üzere bağlandı. Şimdi bağladığımıza göre şimdi reklamı nasıl yapacağız? Gereken noktalardan ister buradan artıya basarak yeni kampanya oluştur diyerek, burada hedef kılavuz olmadan bir kampanya oluştur diyerek aynı zamanda video kısmını seçeceğiz. Atlanan veya yayın dışı, burada özel video kampanyasını oluşturarak buradaki daha detaylı bir şekilde seçebilirsiniz. Fakat ben bu kadar detay istemiyorum. Hızlı bir şekilde reklam yapmak istiyorum. Peki o zaman ne yapacağız? Hesabımızı onaylamıştık. Burada 3 noktayı tıklayıp tanıt kısmına tıklıyoruz. Burada size bir haber verebilir. Burada evet aynı şekilde başla kısmına tıklıyoruz. Ve bu istediğimiz videoyu reklama vereceğiz. Şimdi bize seçenekler sunacak. Evet, videonun URL'si buraya gelmediyse tekrar URL'sini kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Buradan istediğiniz şekilde atlanabilir reklam mı yoksa önerilen videolar kısmına göstermek istiyorsanız bu seçenekleri kullanabilirsiniz. Ben buraya deneme, açıklama kısmını böyle siz gerekli ihtiyaçlara göre yazın. Çünkü ben buradaki videoya göre öylesine bir deneme yaptım. Ve sonraki kısmına geçelim. Ve buradan eğer burada ayarlar değilse burada Türkiye, müşteriniz nerede bulunuyor yerine Türkiye ise Türkiye hedef kitleniz. Burada İngilizce yazıyorsa İngilizceyi kapatın. Çünkü İngilizce içeriğinizle alakalı değilse İngilizce reklam vermenize gerek yok. Ve sonraki kısmına tıklıyorum.
Evet, reklamda kitleyi belirlemeyi nereden yapabilirim ben bilmiyorum derseniz onu da şuradan yapıyoruz. Analytics kısmına girdik. Üstten de kitle kısmına tıklıyoruz ve böylelikle aşağı kayıyoruz. Yukarı tarafını göstereyim. Aşağıdan aşağı indiğimizde bakın burada kadın erkek cinsiyet hangileri izlediği, hangi yaş aralıklarının izlediğine, aynı zamanda nerelerden izlenildiğine dair bilgi edinerek reklamımızı bu şekilde optimize edersek daha çok verim alacaktır. Dediğim gibi şimdi devam edelim.
Burada hepsi açıktır. Ama bu hedef kitlenize göre kimlere göstermek istiyorsanız burada ayarlayın. Hedef kitlenizi burada ayarlayın. Sonraki kısmına geldiğimizde buradaki aşağıdaki kısımlarla kanalımız ihtiyacını görmeyecektir. Onun için ilgi alanları oldukça geniş bulunacağız ve aynı zamanda burası 30 liradır. Ama siz günlük ne kadar bütçe ayırmak istiyorsanız ona göre minimum ücreti verin. Önce test edin, ardından eğer performans vermezse 5 gün içerisinde iyi bir performans verse başka bir videoyu reklama verin. Bu arada dediğim gibi ben 5 liradan başlatıyorum genellikle reklamları örnek olarak. Ve bunları yaptıktan sonra sonraki kısmına bastıktan sonra sizin reklamınız başlayacak. Bu reklam sürecinde bu arada şunu da söyleyebilirim ki 2 gün incelemesi var. Bunları 2 gün inceledikten sonra aktif oluyor. Bazen sıkıntılar olursa zaten bu pencerede haber edecektir veya mailinize mesaj gelecektir. Böylelikle aynı zamanda siz kendi bilinirliğinizi hızlı bir şekilde etrafa yaymış olacaksınız ve hızlı bir şekilde büyümüş olacaksınız. Eğer bu tür sorularınız varsa YouTube konusunda ya da Instagram konusunda yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Katıl üyelikleri açıkçası benim için destekçi. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kanalımdaki içeriklerin kalitesini arttırmak için elimden geldiğince destekliyorsunuz. Teşekkürler.